Bakın, bizim kuşak dünyayı veyahut da en azından kurulu düzeni değiştirme cesaretini gösterirken onun değişebileceğine, daha iyisini e, kurulabileceğine inanıyordu. Bugünkü gençler artık hiçbir şeyin değişmediğini ve değiştirilemeyeceğini gördüler. Ve bir tür çaresizlikten, bizimki çare üretmek içindi. Şimdikiler çaresizlikten bir tür e, duvarı ittirmeye çalışıyorlar şimdi. Duvarı ittirmeye. İttiremezlerse üstüne çıkma, öteki tarafa geçme. Zaten öteki tarafa geçmek derken biliyorsunuz ülkeyi o kadar çok hem de en kabiliyetleri terk etti ki yani bu ülkeye yazık. Yani eğer gençliğine bir gelecek sunamıyorsa bir ülke ve o ülkede var olan düzen zaten devam etmesi mümkün değil. Şimdi bu hissedildi. Yani seçimle iktidara gelen bir egemen grup seçim şartlarını ortadan kaldırarak kendi konumunun, egemen konumunun devamını sağlamak niyetini o kadar ayan beyan ortaya koydu ki başta gençler olmak üzere biz geleceğimizi istiyoruz dediler.